Arkadaşlar selamlar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Bugün sizlere gene elimden geldiğince analiz çıkartacağım. Yaklaşık on on beş gibi bir maç çıkartacağım. Sizler de aralarından seçmenizi isteyeceğim. Çünkü kazanma şansınız yüzde seksen daha çok artıyor. Hem öyle hem de dediğim gibi üzerimdeki en büyük at, atmak istiyorum. Bir de şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Analiz yaptığım kesin diye bir şey yok ama yüzde seksen, yüzde seksen beş diye bir başarı oluyor. Çünkü en sonki paylaşmış olduğum on beş tane maçın yaklaşık on bir tanesi e, kazandı arkadaşlar. Bu da ciddi bir rakam. E, geçen e, bu bir önceki videoda da on tane videoda on tane e, maçta yaklaşık sekiz tane başarı elde etmiş oldum. Yani yüzde seksen bir kazanç elde etmiş olduk. Yani e, sizin e, seçeceğiniz sizin kaderiniz olsun. E, sabah maçları ayrı seçeceğim. Akşam maçları ayrı seçeceğim. E, bu arada YouTube kanalımı destekleyip takip eden arkadaşlar herkese teşekkür ediyorum. Ama izleyip videoları da abone olmayan arkadaşlara da e, lütfen abone olmalarını söylüyorum. Çünkü verilere baktığım zaman inanın e, çok insan izliyor ama gel gelelim abone olmaya gelince insanlar kaçıyor. Yani bu da gizli abone oluyor. Yani lütfen e, elinizi vicdanınıza koyarak hareket edin. Madem her zaman benim e, kanalıma bakıyorsunuz, baktığınız için de en azından abone olup bildirimleri açarsanız zaten e, her zaman faydanız olacaktır arkadaşlar. E, dediğim gibi elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Fazla lafı uzatmak istemiyorum ki fazla video uzamasın. Şimdi birinci maçımıza şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bugünkü e, iddia seçeceğim maçların e, tamamı ilk yarı sıfır beş üstü olacak ya da artık altı olacak. Ona göre ayarlayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle istatistiklere bir bakalım. İlk maçımızı seçtik arkadaşlar. Takımlar yaklaşık on altışar tane maça çıkmışlar. Bir tanesi yirmi dört tane gol atmış ve diğeri ise yaklaşık on üç tane gol atmış. Artı yaptığımız zaman otuz yedi rakamını elde etmiş olduk. Bir tanesi de on sekiz tane gol yemiş. Diğeri ise yaklaşık yirmi iki tane gol yemiş. Takımların gol atmasına ve yemesine sıkıntı yok ki. E, baktığımız zaman bir ev sahibi sanırım biraz geride kalmış ama sıkıntı yok. Bölü on altı eşittir yaptığımız zaman arkadaşlar iki nokta üç, yani ortalama bir buçuk, bir buçuğa yakın bir e, ortalaması var. Bu sistemi de şöyle ilerleyeceğim. Yaklaşık iki buçuk ve üzeri olanlara ilk yarı sıfır beş üstü alacağım ama ikinin, e, iki buçuğun altında olan e, maçları ise kesinlikle ve kesinlikle bir buçuk, ilk yarı bir buçuk altı tercih edeceğim arkadaşlar. Bir bakalım.
Takımlar on altışar maça çıkmışlar. Bir tanesi yaklaşık yirmi yedi tane gol atmış ve diğeri ise on sekiz tane gol atmış. Bölü on altı eşittir yaptığımızda arkadaşlar iki nokta sekiz ortalamaları var. İlk yarı sıfır beş üstü tercih ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane daha maçımıza bir bakalım. Elimden geldiğince fazla maç vermeye çalışacağım ki seçeneğiniz çok olsun. Takımlar yaklaşık on altışar tane maça çıkmışlar. Ve bir tanesi yirmi altı ve diğeri ise yaklaşık on iki tane gol atmış. Ortalama otuz sekiz eder. Bölü on altı <clears throat> eşittir yaptığım zaman iki nokta üçü bulmuş olduk. Dediğim gibi iki buçuk altı olanlarda genelde bir buçuk altı tercih ediyorduk. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bugün hedefim inşallah e, güzel rakamlara ulaşmak, e, en azından sizlere e, para kazandırmak. İnşallah siz de kaderinizi yaşayıp güzel bir şekilde e, doğru kuponları, kombinleri yapıp kazanabilirsiniz ki gönül ister ki paylaşın bütün bahisler gelsin. E, tabii ki bu da nasip işi arkadaşlar. Takımlar yaklaşık on iki on üç maçtan çıkmış. Bir tanesi on bir tane gol atmış. Diğeri ise yaklaşık on bir tane gol atmış. Toplam yirmi iki tane e, gol bulmuşlar. Bölü on üç eşittir yaptığımız zaman bir nokta altıya işaret ediyor arkadaşlar bize. Bu maç e, ilk yarı ama aynı ilk yarı bir buçuk altı tercih edeceğim. Erzurum biraz e, değişik e, bir takım olduğu için ne yapacağı, ne edeceği hiç, hiç belli olmuyor. Bir bakıyorsunuz aslan kesiliyor, bir bakıyorsunuz ki maalesef altlarda olabiliyor. E, tamamıyla dengesiz bir takım diyebilirim arkadaşlar. Sizlere dediğim gibi elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Sizlerin de bana kanalıma destek vererek ve bana destek vererek vermiş olduğunuz en azından ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel yorumlar alıyorum. Herkese buradan çok çok ve çok teşekkür ederim. İki takım arkadaşlar on dört ve on bir maçlara çıkmışlar. Bir tanesi on altı tane gol atmış. on dört maçta bir tanesi on bir maçta on dört tane gol atmış. Toplam otuz elde etmiş olduk. Bölü on dört eşittir yaptığımız zaman arkadaşlar iki nokta biri bulmuş olduk. bir buçuk altı tercih edeceğiz. Şimdi ben bunu böyle hesaplıyorum arkadaşlar ama şunu da söyleyeyim. Ben bunları böyle sizin gözünüzün önünde yapmamdaki tek bir amaç var. Sizler de bahislerinizi arkadaşlar lütfen bu şekilde almanızı istiyorum. Ki sizin de e, şunu söyleyeyim. E, bahis şirketleri birçoğu, hatta Nesine olsun vesaire olsun, kesinlikle ve kesinlikle birçoğu bu bizim yapmış olduğumuz sistemden devam ediyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Bunu tercih etmiş olmadık. Şimdi bakalım şunu.
Bültende çok maç var. Kendimizi sıkıştırmaya gerek yok arkadaşlar. Siz de öyle kendinizi sıkıştırıp hemen bahis alacağım diye düşünmeyin. Yaklaşık dört tane maçları çıkmışlar. Biraz az yani. Onu da söylemiş olayım. Şimdi yirmi üç maça çıkmışlar ortalama. Ee, diğeri de yirmi iki tane maça çıkmış. Bir tanesi otuz bir tane gol bulmuş. Bir tanesi yirmi iki tane gol bulmuş. Yaklaşık elli üçü rakamını elde etmiş olduk. Bölü e, yirmi üçe bölüyoruz arkadaşlar. iki nokta üçü bulmuş olduk. Yani biz buna ortalama bir buçuk altı tercih etmiş olacağız. Dediğim gibi arkadaşlar bazı oranlar bize birçok şeyi gösteriyor ama işte bizim de onları anlamamız lazım. Şimdi takımlar yaklaşık on bir ve on üç maçına çıkmışlar. Bir tanesi on bir maçta on yedi tane gol atmış. Diğeri ise on üç maçta on iki tane gol atmış. Bölü on üç eşittir yaptığımız zaman arkadaşlar iki nokta ikiyi bulmuş olduk. Tekrar şöyle bir buçuk altı alacağız. İki takım on iki ve on üç maçta çıkmışlar. Bir tanesi yirmi tane gol atmış. Diğeri ise <clears throat> yaklaşık on dört tane gol atmış. Bölü on üç eşittir yaptığım zaman iki nokta altıyı bulmuş olduk. Yani ben burada sizlere bu maçları verirken inanın yani dikkatlice vermeye çalışıyorum ki en azından insanlar kayıp yaşamasın diye arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Yaklaşık iki nokta biri bulmuş olduk. Bakalım alt üstleri arkadaşlar şöyle bir nokta yirmi beşten altı tercih etmiş olduk. Bugün bir tane çok maç var. Ee, bugün gerçekten iyi maçlar var. Umarım sizler de benim göstermiş olduğum taktiklerde kupon da yapabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım ama dediğim gibi hazır kupon isteyenler beni bu şekilde tercih edebilirler. Takımlar yaklaşık on altı maçta otuz dokuz tane gol atmışlar. Böyle on altı eşittir yaptığımızda arkadaşlar iki nokta dördü bulmuş olduk. Bu maçın tereddütte kaldım. Gerek yok arkadaşlar. Tereddütte kaldığınız maçları oynamazsınız. Kesinlikle ve kesinlikle daha çok kazanırsınız. Onu da söylemiş olayım. Takımlar yaklaşık yedişer maçına çıkmışlar. Ortalama sekiz tane golleri var. on altı yapar bölü pardon yedi, yedi maça çıkmışlar arkadaşlar. Böyle yedi yaptığım zaman iki nokta ikiyi işaret ediyor bize.
Şimdi şöyle biraz da akşam maçlarına bakmak istiyorum. Akşam da oynamış, oynayacak olan arkadaşları ise en azından maç bulmuş olalım arkadaşlar. Çünkü herkes gündüz oynamayabiliyor. İşte olanlar oluyor. yirmi üç tane bir tane takım gol atmış on üç maçta. Diğeri maçta da on iki tane e, maçta otuz tane gol atmış. Bölü on üç eşittir yaptığımız zaman arkadaşlar dört takımlar bulmuş olduk. İlk yarı sıfır beş üstünü tercih ediyoruz. Tekrar bakalım arkadaşlar bu takımlar dokuz maçta çıkmışlar. Yaklaşık bir tanesi on üç, bir tanesi ise gene aynı şekilde on üç tane golü bulmuşlar. Bölü dokuz eşittir yaptığımız zaman arkadaşlar iki nokta sekizi bulmuş olduk. Yani sıfır beş üstü olarak tercih edilebilir arkadaşlar. Tekrar şöyle bir bakalım bakalım. Bugün de gene on beş tane maç vermeyi düşünüyorum sizlere. on altı maçta yirmi iki tane gol atmış. Diğeri ise on yedi gol atmış. Ortalama on altı tane maçta çıkmışlar. Böyle on altı eşittir yaptığımız zaman iki nokta dördü bulmuş olduk. Arada kalan bir oran olduğu için arkadaşlar tercih etmeyeceğim. Sizler de aynı şekilde tercih etmeyin arada kalan maçları. Takımlar yaklaşık on beş tane maçta çıkmışlar. Bir tanesi yirmi altı tane gol atmış, bir tanesi on yedi tane gol atmış. Bölü yaklaşık on beş eşittir yaptığımız zaman sıfır beş üstü tercih edeceğiz. Celtic maçına bir bakalım. on beş maçta otuz yedi tane gol atmış ve on sekiz maçta ise on tane gol atmış. Bölü on sekiz eşittir yaptığımız zaman iki nokta altı, yani sıfır beş üstü tercih edebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü çok iyi atan bir karşısında takım var. Bakalım bu takımlar ne yapmış. Yaklaşık on beş ve on altı maçtan çıkmışlar. Bir tanesi yirmi dört tane gol atmış ve diğeri ise yirmi yedi tane gol atmış. Bölü e, on altı eşittir yaptığımız zaman arkadaş üç nokta biri bulmuş olduk. Yani ortalama e, kesinlikle ve kesinlikle ilk yarı sıfır beş üstü tercih edeceğiz.
Ee, yani on beş tane maç yeterli olacağını düşünüyorum arkadaşlar sizlere. Gördüğünüz gibi oranlarda yaklaşık otuz altı tane orana otuz altı oranı elde etmiş olduk. Şöyle bir göstereyim tek tek. Zaten videoyu izleyen arkadaşlar da tek tek bakmasına da gerek yok. Kendi şekilde açıp da bakabilirler. on altı tane, on beş tane maçı da yazmak zor olabilir çünkü benim için. Şöyle yavaştan göstereyim arkadaşlar. Sizler de bakın. Sonra ben görmedim işte videoyu kaçırdım diyen arkadaşlar oluyor. Lütfen videoları bildirimlerini açarsanız sevinirim. Bu arada oynadığım siteleri açıklama kısmına bırakacağım ve yorum kısmına da, Telegram kısmına da, Telegram'a da bakacağım, bırakacağım. İsteyenler orada da beni tercih edebilir, oynayabilirler arkadaşlar. E, söyleyeceklerim bu kadar. YouTube kanalımı takip edip gönderileri beğenip e, paylaşırsanız kanalıma destek olursanız sevinirim. Gitgide büyüyen bir e, kanal olmaya başladık. Şimdilik e, benden bu kadar. Hoşçakalın. Başka videoda görüşmek dileğiyle.